Adam şunu tişörtünü giyiyor, buna ateş püskürtüyor. Bu ne demektir? Dünyadan haberi yok demektir. Çünkü aynı şey bunlar. Aynı şeyi gösteriyor. Aynı şeyi gösterdiğini bizzatihi Futuyman'ın kitabından da gördük mü sizinle? Gördük. Ne diyor? Bu gezegende şimdiye kadar yaşamış olan tüm organik varlıklar, bu gezegende şimdiye kadar yaşamış olan tüm organik varlıklar şimdiye kadar ne kadar ediyor? üç nokta sekiz milyar yıl.
Fosiller yakıtı, ara formları.
Evet, üç nokta sekiz milyar yıl. Tüm organik varlıklar ilkel bir formdan köken almıştır ve bu soluk kesici düşüncedir. Bu soluk düşün, kesici düşünce kime aittir? Charles Darwin'e aitmiş. Tamam mı? Evrim bu. Yani evrim neredeydi?